Herkese gelin arkadaşlar.
Saçma sapan havayı bizden düştü büyük ihtimalle.
Bugün şey oynayacağız. Bana Eats. Benim şu an param bu kadar. Bak şuradan gözüküyor. 1,2068 yani binlerde falan. 1268. Satın alma boyutlara basıyorsunuz. Boyutlara girdiğinizde burada böyle satın alabileceğiniz şeyler var. Bak mesela ben bazılarını aldım. Şu şeytanı aldım. Bayağı şey aldık.
Diğer yarışmacıdan da olabilir mi? Sonuçta
Böyle Ali N.
Yani senin ikramın tabaktan çıkınca
Ne oluşturucu var. Oyundan muz alabiliyorsun.
kontrol kendi mutfağında yapılır.
Bayağı şey var.
Ayırma, ortam ve tabağından
Her şeyi göstereceğim.
eğlenmesinden.
Kodu falan.
Nereden bilebiliriz? Ben de öyle düşünüyorum.
Adım adım yanaşmayacağım.
Kesinlikle. Hoş bakalım. Ben
Enfeksiyonda ikili oluyor. İkili olmuyor da birisini öldürdüğünde o da muz oluyor.
Şimdi bunun aslında tarifimde biraz daha süre istiyor.
Kaçıncı yapmak
Bunu pişirmek için içerisine koyup benmari usulü de suyun içerisinde bunu biraz daha uzun sürede pişirmek gerekiyor. Bu 6 adet 6 adet yaptığım için süreyle ilgili de sıkıntı yaşayabileceğimden korktuğum için ve bayağı bayağı börek yaptığım için az yapayım. Küçük küçük tek tek yapayım istedim.
Şu pastayı alalım.
Yemesi de kolay olsun sizler için. Burada bir hata yapmış olabilirim.
Pastanın yerine bulacağız mesela. Bak burada da var.
Tabağı neden folyo
Bunun böyle olması gerekiyor.
Ama yani
Kanserojen zarar vermeden insan o yüzden kağıt
Ekstra yağ
Normalde ben bunu kendim yapacak olsam daha lezzetli olması için folyosunu yaparım ama burada misafirlerim olduğu için güvenliğiniz açısından da ekstra kağıt açayım.
Keşke şurayı açabilsek. Pastayı bulmaya çalışıyorum ya.
Konseptim Gürbüz de birkaç kez beni aslında uyardı, çıkarabiliriz diye ama
Nerede yapacağım?
Yine Gürbüz, gene uyarıları ve gene tıkandı İki yarışmacı Gürbüz'ün uyarılarına rağmen yemeklerini mahvetti ve
defalarca yaptığım
Hmm.
yemeklerini kaybetti. Bu kadar ciddi konseptleri var. Ne güveniyorsun canım ya? Sakat versen sakat uyup pilavı yiyorsun. Burayı tavuk
Ben şu an kaçıyorum bilgisayar kodu da var. Oh!
Niye bakmıyorsun?
Kanser yakalanmıştık.
Boş boğazlı espri yapar, şey yapar, kandırır falan ama bu konuda daha ben bir kere hiç şaka yaptığını görmedim.
Ama yakalanmadı.
Eğer doğru bunu hani biliyorsunuzdur kodunu veya gelmeden evden çıkışta bakmışsınızdır.
Ben kaçar.
Niye dinlemedin adamı? Baksaydınız böyle olmayacaktı.
Aslında bunu daha fazla da pişirebiliyorsunuz.
Bir pastanın yerine bulamadık ya.
Demek ki oluyor. Biz onu başardık. Bravo.
Ekmekten olabildiği kadar
Keşke pastanın yeri bu olsa.
Pastırma
Ama değil. Ama her yerde pasta var. Bu ne? Ben bunların hepsini unutmayacağım ya aga. Yapboz da yapacağız ha. Bir sürü şeyler var. Kaçmamız lazım. Önemli olan kaçmak. Ve para toplamak.
Sos şekli verilmiş. Yani bir de bunu böyle geldiğimizde biraz şey kaçtı açıkçası. Hani elle tutup yemeyeceğim ki ben bunu. Çatalla kaşıkla
Bu oyunda şu an önemli olanlardan bayağı var. Para mesela.
Hani keşke çiğ olarak yeseydim. Çiğ olarak
Mesela benim şu şapkam. <laughs> Ve muz almak.
Çiğ geldiğinde
Muza paramız yetmek. Hatta en istediğimizinkine.
Ama dilimlenmiş pastırmayı
Yürü git başımdan.
Avukat mısınız acaba?
Ben şu an mesela bir tane muza biriktiriyorum ama hala gelin. Yazık bana. <laughs>
Hazır dilimlenmiş çiğ getirseydim dediniz ya. Evet. Dilimlenmiş pastırmayı tabağa koyup getirin, onu kabul edecek
Of, şuraya çıkabilsek var ya.
Ben
Onu satayım.
Hayır şimdi
Ya şu şifreyi bulsak var ya. Kafama göre yaptım vallahi.
Dilimlenmiş pastırma.
Şöyle.
Zaten kendi salamura şekilde pişen pastırma dilimlenmiş tabağa getirmişsin. Yanında bir sos
Kafama göre abuk sabuk şeyler yaptım.
Çiğ bile gelseydi pastırma puan verebilirdim.
Hah. Şükür ya.
Demek ki bugün
Yani pasta yeri bulalım kardeş. Şunu al. Al şunu. Gel lan evrene gel kardeş. Sen bizi oynamaya mı geldin? Hadi gel ebelemeç oynayalım. Lan nasıl öldürüyorsun? Kardeş böyle bir şey yok ya. Allah siz istediniz. Oğlum benim karakterim bu değil ki ya. Bu ne? Benim oğlum başkaydı. Bundan daha iyi bile olabilir hatta. Gerçekten bu benim muzum değil. Yemin billah değil. Kabul ediyorum, bu benim muzum değil. Asla. Benim muzum daha iyiydi. Böyle bir şey yok ya. Siz desiniz ya. Neyse. Video bitti.